Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü Flash dersimizde araçlar panelini detaylıca inceleyeceğiz. İlk olarak e, bir cisim çizerek dersimize başlamak istiyorum. E, cismimizi çizdikten sonra dersimizde Selection Tool ilk aracımız. Selection Tool'un ne işe yaradığına bir bakalım. Selection Tool cismimizi istediğimiz şekilde, istediğimiz yöne hareket ettirmemizi sağlıyor. Selection Tool'un hemen altında bulunan aracımız Subselection Tool. Bu da e, cismimizde belirli noktaları seçtiğimiz zaman noktaları hareket ettirmemizi, noktaya göre hareket ettirmemizi sağlıyor. E, Free Transform Tool üçüncü aracımız. Cismimizin e, orta noktasını değiştirebileceğimiz, büyütüp küçültebileceğimiz cismimizi, cismimizi eksen etrafında döndürebileceğimiz bir aracımız. E, üç D Rotation Tool üç boyutlu çizimler yapıldıktan sonra e, X, Y, Z ekseninde üç boyutlu cismimizin hareket etmesi için geliştirilen bir araç. E, diğer bir aracımız Lasso Tool. Lasso Tool çizilen cismin belirli bölgesini kesip e, bu cisimden ayırmak, bir kesme aracı yani kısacası. Kesme aracını da bu şekilde cismin üzerinde kesimler yaparak kullanabiliyorsunuz. Diğer bir aracımıza geçelim. Pen Tool'da e, çalışma alanımızda bu şekilde noktalar oluşturarak bu alan içerisinde maskeleme, e, cisimlerimiz için kullanabileceğimiz bir seçenek. Pen Tool üzerinde brush üzeri, e, çizimleri yapabileceğimiz bir araç. Diğer bir aracımıza geçecek olursak e, hepimizin bildiği Text Tool. Text Tool direkt yazım aracı. E, sahne çalışma alanı içerisinde yazılar yazabildiğimiz bir araç. Diğer bir aracımız ise e, Line Tool. Line Tool e, düz çizimler yapabildiğimiz ve çizimleri birbirine ekleyebildiğimiz bir araç. Bu çizim yaparken Shift tuşuna basılı tuttuğunuz zaman e, kırk beş derecelik bir açıyla bu şekilde bir çizim yapabilirsiniz. doksan yüz seksen derecelik bir açıyla çizim yapabilirsiniz. Böyle bir çizim aracı. Diğer bir e, aracımız Rectangle Tool. Rectangle Tool'u basılı tuttuğunuz zaman karşınıza bu şekilde hazır cisimler çıkıyor. E, bu cisimlerden en çok kullanılanları yine dikdörtgen ve Polystar Tool. Polystar Tool çokgen yıldız aracı olarak adlandırılıyor ve e, bizim bu şekilde çokgenler çizmemizi sağlıyor. E, diğer bir aracımız Pencil Tool. Pencil Tool e, bildiğiniz üzere kalem.
Bu şekilde çizimler yapmanızı sağlıyor. Brush Tool arkadaşlar, e, fırça, bu şekilde çizimler yapabildiğiniz, çizimlerinizi e, değiştirebildiğiniz, brush ayarlarını değiştirip mesela Spray Brush Tool dediğimiz bir aracımız daha var. Yine Brush Tool'un üzerine basılı tutarak görebildiğiniz. Bu da spray e, bir çizim yapabildiğiniz, sprey boyaymışçasına bir çizim yapabildiğiniz aracımız. Hemen onun altında e, arkadaşlar gördüğünüz üzere Deco Tool diğer bir aracımız. Bu da e, hazır olarak ayarlanmış, sizin de bu hazır ayarları değiştirebildiğiniz bu şekilde çizim yapan bir araç. Evet arkadaşlar, diğer bir aracımız ise e, Paint Bucket Tool. Paint Bucket Tool e, çizili olan cismimizin e, içinin rengini değiştirmemizi sağlıyor. Tabi biz bu rengi önce seçmeliyiz. Bu rengi nereden seçeceğiz? Buradaki e, renk panelinden belirleyip seçebiliriz. Aynı anda da e, buradaki panelden seçip e, atıyorum kırmızı olsun yapabiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman da bu seçim gerçekleştirebiliyoruz. Eyedropper Tool e, çalışma alanında e, arka plan veya cisim renklerinin seçimi ve buraya aktarılması, bir sonraki kullanımı aktarılması olarak adlandırabiliriz. Diğer bir aracımız Eraser Tool. Hepimizin bildiği gibi yine çalışma alanındaki cisimleri silmemize yarayan bildiğimiz silgi. E, Hand Tool'a gelecek olursak, Hand Tool'da çalışma aranım, alanımızı hareket ettirebildiğimiz bir araç. Burada yine e, Zoom Tool var. Kısa yolu Z. Zoom Tool'da çalışma alanımızı büyütebilen bir araç olarak e, karşımıza geliyor. Bugünkü dersimizden bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.